Carl Jung'un 1920'li yıllarda keşfettiği bir gerçek, modern psikoloji dünyasını hala rahatsız ediyor. Narsistik kişilik bozukluğu üzerine yaptığı çalışmalarda, narsistlerin tek bir kişilik tipinden ölümcül korku duyduğunu fark etti. Bu kişi güçlü bir empattı. Ve Jung'un bu keşfi o kadar tehlikeliydi ki, klinik notlarını gizli tutmak zorunda kaldı. Çünkü Jung'un keşfettiği şey, psikoloji literatürünün kabul etmek istemediği karanlık bir gerçekti. Narsistler sadece güçsüz empatlarla yaşayabilir. Güçlü bir empatla karşılaştıklarında tüm manipülasyon sistemleri çöker ve gerçek yüzleri ortaya çıkar. Peki nedir bu güçlü empat kavramı? Jung'un sınıflandırmasına göre güçlü empat nasıl tanımlanır? Ve en önemlisi, neden narsistler bu kişilik tipinden bu kadar korkarlar? Bugün Jung'un en tehlikeli keşfini ve narsistlerin en büyük kabusu olan güçlü empatın sırlarını açığa çıkaracağız. Jung'un 1923 yılında kliniğine gelen vakada her şey değişti. 34 yaşındaki kadın hasta, yıllardır narsist eşinin psikolojik terörüne maruz kalmıştı. İlk görüştüğünde Jung, karşısında tamamen tükenmiş bir ruhu görmüştü. Sürekli özür dileyen, kendini suçlayan, iradesiz bir empatla karşılaşmıştı. Jung klinik notlarına şöyle yazmıştı. Hasta, kocasının her sözünün doğru olduğuna inanıyor. Kendi algılarından şüphe ediyor. Kendini değersiz görüyor. Tipik bir narsistik istismar sonucu. Ama üçüncü seansta Jung'u şoke eden bir şey oldu. Hastanın gözlerindeki donukluk kaybolmuş, yerine keskin bir parlaklık gelmişti. Sanki ruhunun derinliklerinden uyanan kadim bir güç yüzüne yansımaya başlamıştı. Jung o anı şöyle tarif etti. İçindeki gerçek benliği uyanmaya başladı. Ve bu uyanış, narsist kocası için felaket anlamına geliyordu. Çünkü Jung'un o hafta gözlemlediği dönüşüm, psikoloji tarihinde eşi görülmemiş bir deneyimdi. Bu empat sadece iyileşmiyordu. Narsistin asla beklemediği bir güçle donanmaya başlıyordu. Jung bu durumu vampir ve kurban arasındaki ilişkiye benzetti. Ama kurban birdenbire vampirin gücünü kıracak silahları keşfetmişti ve vampir artık ona yaklaşamıyordu. Narsist koca ilk başta ne olduğunu anlayamadı. Eşi artık eskisi gibi davranmıyordu. Suçlamalara cevap vermiyordu. Hakaret ve bağırışlara tepki göstermiyordu. Sanki görünmez bir kalkan ona hiçbir şeyin dokunmasına izin vermiyordu. Jung hastasının evindeki değişimi adım adım takip etti.
Narsist önce şaşırdı. Sonra öfkelendi. Eski taktiklerini daha sert uygulamaya başladı. Ama hiçbiri işe yaramıyordu. Empat artık bambaşka bir varlıktı. Bu noktada Jung tarihi bir keşif yaptı. Güçlü empat, narsistin en derin korkusuydu. Çünkü görüldüğünü hissetmek, narsist için ölüm demekti. Jung'un hastası artık kocasının her hareketini, her sözünü, her manipülasyon çabasını sanki kristal berraklığında görüyordu. Yıllardır maruz kaldığı psikolojik oyunların hepsini çözmüştü. Ve bu bilgi onu güçlü kılmıştı. Ama Jung'u asıl şaşırtan şey, empatın bu gücü nasıl kullandığıydı. İntikam almıyordu, karşılık vermiyordu. Sadece görüyordu. Ve bu görüş narsisti çıldırtmaya yetiyordu. Jung klinik notlarında şu çarpıcı gözlemi yapmıştı. Güçlü empat, narsistin varlığında bile kendi iç huzurunu koruyabiliyor. Bu durum narsisti tamamen silahsız bırakıyor. İşte bu noktada Jung, güçlü empatın sahip olduğu 5 temel özelliği keşfetti. Bu özellikler onları narsistlere karşı dayanılmaz güç haline getiriyordu. Güçlü empatın sahip olduğu temel güç, sezgisel zeka. Jung bunu ruhsal sezgi olarak tanımladı. Bu empatlar narsistin ne zaman yalan söylediğini, ne zaman manipüle etmeye çalıştığını, gerçek niyetlerinin ne olduğunu sezgisel olarak bilirler. Jung hastasından bir alıntı. Kocamın ne söyleyeceğini, nasıl davranacağını önceden hissediyorum. Sanki onun ruhuna bakabiliyorum. Güçlü empatın ikinci gücü, duygusal ayırt etme yetisi. Hangi duygunun kendilerine ait olduğunu, hangisinin başkalarından gelen enerji olduğunu kesin olarak bilirler. Bu sayede narsistin duygusal manipülasyonlarından etkilenmezler. Jung hastasının ifadesi, artık kocamın öfkesi beni etkilemiyor. Çünkü bunun onun sorunu olduğunu biliyorum. Üçüncü güç, gerçeklik algısına sarsılmaz güven. Güçlü empatlar, kendi deneyimlerine, algılarına, anılarına tamamen güvenirler. Narsistin gerçekliği sorgulama çabaları onlara işlemez. Jung'un hastası şöyle demişti. Kocam bana böyle bir şey olmadı demeye çalışıyor. Ama artık kendi bildiğimde ısrar ediyorum.
Dördüncü güç, sınır koyma yeteneği. Güçlü empatlar hangi davranışı kabul edeceklerini, hangisini etmeyeceklerini net olarak bilirler ve buna göre hareket ederler. Beşinci güçse en tehlikelisi. Güçlü empatlar, narsistin gerçek yüzünü başkalarına da gösterebilirler. Bu, narsistin en büyük korkusudur. Jung bu beş gücün bir arada bulunduğu empat karşısında narsistin ne tepki verdiğini yakından gözlemledi. Ve gözlemlediği manzara onu şoke etti. Narsist önce kontrolü geri almaya çalıştı. Daha sert yöntemler uyguladı. Hakaret etti, bağırdı, tehdit etti. Ama empat sanki görünmez bir zırh giymişti. Hiçbir şey ona dokunamıyordu. Sonra narsist mağdur rolü oynamaya başladı. Ağladı, özür diledi, değişeceğine söz verdi. Ama empat bu oyunu da görmüştü. Tepki vermedi. Jung'un hastası o günleri şöyle anlatmıştı. Kocam sanki beni tanımıyormuş gibi bakıyordu. Eski ben gitmiş, yerine tanımadığı biri gelmişti. En sonunda narsist en tehlikeli hamlesini yaptı. Empatı çevresindeki insanlara şikayet etmeye başladı. Onu deli, dengesiz, sorunlu göstermeye çalıştı. Ama güçlü empat buna da hazırlıklıydı. Jung'un gözlemlediği en çarpıcı an şuydu. Narsist artık empatın yanında rahat duramıyordu. Sanki varlığının kendisi bile onu rahatsız ediyordu. Ve Jung bunun nedenini keşfetti. Güçlü empat, narsist için yaşayan bir ayna gibiydi. Narsist ona her baktığında kendi gerçek yüzünü görüyordu. Kendi boşluğunu, kendi yalanlarını, kendi zayıflığını. Ve bu görüntü dayanılmaz acı veriyordu. Jung şu çarpıcı gözlemi yapmıştı. Narsist güçlü empatın varlığında kendi iç çürüklüğünü hissediyor. Bu durum ona işkence gibi geliyor. İşte bu yüzden narsistler güçlü empatlardan kaçarlar. Çünkü onlar narsistin sahte kimliğini parçalayacak güce sahiptir. Jung bu vakayı takip ederken empatın nasıl güçlendiğini de kaydetmişti. Ve keşfettiği yöntem herkesi şaşırtacak kadar basitti. Güçlü empat olmak için yapmanız gereken şey, kendi gerçekliğinize sonsuz güven duymak.
Narsist size ne söylerse söylesin, kendi deneyiminizi inkar etmeyin. Jung hastasına şöyle demişti: Kendi algılarınız doğrudur. Başkalarının sizi ikna etmeye çalıştığı gerçekler değil. Güçlü empatın ikinci özelliği, duygusal bağımsızlığı kazanmak. Mutluluğunuzu, değer duygunuzu, içsel huzurunuzu başkasının davranışlarına bağlamayın. Jung'un hastası şöyle demişti: Kocamın bana nasıl davrandığı artık beni tanımlamıyor. Ben kendi değerimi biliyorum. Üçüncü özellik, manipülasyon oyunlarına girmemek. Narsist sizi provoke etmeye çalıştığında, drama yaratmaya çalıştığında sakin kalın. Tepki vermeyin. Jung bu konuda şöyle demişti: Narsist size tepki verdirinceye kadar size güç gösteremez. Dördüncü özellik, sınırlarınızı korumak. Hangi davranışın kabul edilebilir olduğunu siz belirleyin. Ve bu sınırları aştığında sonuçlarını yaşamasına izin verin. Beşinci özellik ise en güçlüsü, narsistin projeksiyonlarını ona geri göndermek. Size yüklemeye çalıştığı olumsuz özellikleri kabul etmeyin. Bunlar sizin değil, onun özellikleri. Jung'un hastası bu dönüşümü tamamladıktan sonra hayatının tamamen değiştiğini gözlemledi. Narsist koca artık ona yaklaşamıyordu. Çünkü güçlü empat karşısında tamamen güçsüz kalmıştı. Jung bu vakayı yazarken şu korkunç gerçeği keşfetti. Çoğu empat aslında doğuştan güçlüydü. Ama narsistler onları zayıf olmaya ikna etmişti. Jung şöyle yazmıştı: Empat güçsüz değildir. Sadece gücünü nasıl kullanacağını unutmuştur. Ve işte Jung'un en tehlikeli keşfi buydu. Her empatta bir güçlü empat uyuyor. Sadece uyanması gerekiyor. Bu uyanış genellikle büyük bir ihanet sonrası gerçekleşir. Empat artık kendini kandıramayacak kadar acı çeker. Ve o acı içindeki güçlü empatı uyandırır. Jung bu süreci şöyle tanımladı: Ateşte arınan altın gibi acı empatı saflaştırır ve güçlendirir. Ama Jung'un keşfettiği en şaşırtıcı gerçek şuydu.
Güçlü empat olmak sadece kendinizi korumakla kalmaz. Aynı zamanda narsisti de değişime zorlayabilir. Jung'un bazı vakalarında narsistler güçlü empatla karşılaştıktan sonra gerçekten değişmişlerdi. Tabii ki bu çok nadir durumdu. Çoğu narsist değişim yerine kaçmayı tercih eder. Ama Jung şunu fark etmişti. Güçlü empat, narsistin gerçek potansiyelini görebilir. Ve bazen bu görüş, narsisti kendi gerçeğiyle yüzleşmeye zorlar. Jung'un bir diğer hastasından alıntı. Eski eşim bana yıllarca işkence yaptıktan sonra birdenbire değişti. Sanki ilk kez kendi yaptıklarını görmüştü. Ama Jung uyarıyordu. Güçlü empat olmak, narsisti değiştirmek için değildir. Sadece kendinizi korumak için olmalıdır. Jung'a göre güçlü empatın asıl gücü, narsistik ilişkilerden tamamen uzak durabilmesidir. Çünkü narsistler güçlü empatları uzaktan tanırlar ve onlara yaklaşmazlar. Jung şu çarpıcı gözlemi yapmıştı. Güçlü empat, narsist için ulaşılamayan hedef gibidir. Onunla oynamaya cesaret edemez. Bu yüzden güçlü empatlar genellikle sağlıklı ilişkiler kurarlar. Çünkü narsistler onlara yaklaşmaz, sağlıklı insanlar ise çekilir. Jung bu araştırmasını tamamlarken, güçlü empatların toplum için ne kadar önemli olduğunu fark etti. Onlar, narsistik manipülasyona karşı doğal bir koruma sağlıyorlardı. Jung'un son sözleri: Güçlü empatlar, toplumun ruh sağlığını koruyan görünmez kahramanlardır. Ama Jung'un keşfettiği en karanlık gerçek daha yeni başlıyordu. Çünkü güçlü empatın gücü sadece savunma değildi. Gerektiğinde saldırıya da geçebiliyordu. Jung'un bir başka vakasında, güçlü empat olan hastası narsist patronunun kariyerini tamamen bitirmişti. Nasıl mı? Sadece gerçekleri ortaya çıkararak. Jung o vakayı şöyle anlatmıştı. Hastam patronunun tüm manipülasyonlarını, yalanlarını, etik dışı davranışlarını kaydetmişti. Sadece doğru zamanda doğru insanlara göstermesi yetmişti. Bu durum Jung'u rahatsız etmişti. Çünkü güçlü empatın bu gücü kötü amaçlar için kullanılabilirdi. Ama hastası Jung'a şu cevabı vermişti. Ben sadece gerçeği gösterdim. Yaptığı bu sonuçları doğuran kendisiydi. Jung bu olaydan sonra güçlü empatların sahip olduğu gizli bir güç daha keşfetti.
Narsistlerin yaptıklarını kamuoyuna ifşa etme yeteneği. Bu güç narsistleri çok korkutur. Çünkü imajları her şeydir. Ve güçlü empat bu imajı yerle bir edebilir. Jung şu çarpıcı gözlemi yapmıştı. Güçlü empat, narsistin sosyal maskesini düşürebilecek tek kişidir. Bu yüzden narsist ona yaklaşmaya cesaret edemez. Ama Jung uyarıyordu. Bu güç büyük sorumluluklarla gelir. Güçlü empat bu gücü sadece kendini korumak için kullanmalıdır. Jung'un araştırmasında karşılaştığı en tuhaf durum şuydu. Güçlü empatlar genellikle narsistlerden daha zeki çıkıyorlardı. Çünkü empatik zeka, manipülatif zekadan her zaman üstündür. Jung bunu şöyle açıklamıştı. Narsist sadece aldatmayı bilir. Güçlü empat ise hem aldatmayı hem de gerçeği görür. Bu ona büyük avantaj sağlar. Jung'un hastası şu çarpıcı örneği vermişti. Eski kocam beni kandırmaya çalıştığında ben onun beni kandırmaya çalıştığını biliyordum. Ama o benim bildiğimi bilmiyordu. Bu durum güçlü empatı stratejik üstünlük sağlıyordu. Narsist ona karşı hiçbir oyun kuramıyordu. Jung'un keşfettiği bir başka ilginç detay şuydu. Güçlü empatlar genellikle narsistlerin gelecekteki davranışlarını öngörebiliyorlardı. Jung hastasından bir alıntı. Kocamın ne yapacağını hep önceden bilirdim. Sanki aynı senaryoyu tekrar tekrar oynuyordu. Bu öngörü yeteneği güçlü empatı narsistin sürpriz hamleleri karşısında hazırlıklı kılıyordu. Hiçbir şey onları şaşırtmıyordu. Jung bu durumu satranç oyununa benzetti. Güçlü empat her zaman birkaç hamle önden düşünür. Narsist ise sadece anlık tepkilere odaklanır. Ama Jung'un araştırmasında en çok şaşırdığı nokta, güçlü empatların narsistlerle olan ilişkilerini nasıl bitirdikleriydi. Çoğu insan, narsistik ilişkiden çıkarken büyük dramalar yaşar. Ama güçlü empatlar bu işi çok farklı yapıyorlardı. Jung'un gözlemlediği güçlü empatlar, ilişkiyi bitirirken hiçbir drama çıkarmıyorlardı. Sadece uzaklaşıyorlardı. Ve narsist onları geri getirmek için ne yaparsa yapsın geri dönmüyorlardı. Jung hastasının anlattığı hikaye bu durumu mükemmel özetliyordu. Kocama ayrılacağımı söyledim. O bağırdı, ağladı, tehdit etti. Ben sadece bavulumu topladım ve çıktım. Hiç geriye bakmadım.
Jung bu soğukkanlılığın nereden geldiğini merak etmişti. Ve cevabı şaşırtıcıydı. Güçlü empatlar duygusal olarak ayrılmayı çok önceden tamamlamışlardı. Jung şöyle açıklamıştı. Güçlü empat, narsistik ilişkiden fiziksel olarak ayrılmadan önce ruhsal olarak ayrılır. Bu yüzden ayrılık anında duygusal çöküntü yaşamaz. Bu durum narsisti çok şaşırtıyordu. Çünkü empattan beklediği acı, pişmanlık, geri dönme isteği hiçbirini göremiyordu. Jung'un hastası şöyle demişti. Eski kocam benim ağlamamı, yalvarmamı bekliyordu. Ama ben sadece rahatlamıştı. Jung bu araştırmasını yaparken, güçlü empatların narsistler üzerindeki uzun vadeli etkilerini de gözlemledi. Ve bulduğu sonuç onu derinden etkiledi. Güçlü empatla karşılaşan narsistler genellikle bir daha aynı olamıyorlardı. Çünkü bu deneyim onları kendi gerçekleriyle yüzleştirmişti. Jung'un takip ettiği bir vakada, narsist erkek güçlü empat olan eski eşinden ayrıldıktan sonra hiçbir kadınla uzun süre ilişki kuramadı. Çünkü hepsi ona zayıf geliyordu. Jung şu çarpıcı gözlemi yapmıştı. Güçlü empat, narsistin standartlarını yükseltir. Artık zayıf empatlarla tatmin olamaz. Bu durum narsist için hem lanet hem de nimetti. Çünkü manipüle edemeyeceği birini arzulamaya başlamıştı. Jung'un araştırmasında karşılaştığı en ilginç vaka şuydu. Bir narsist, güçlü empat olan eski eşini yıllarca takip etmişti. Ama ona yaklaşmaya cesaret edememişti. Jung, o narsisti incelediğinde şaşırtıcı bir keşif yapmıştı. Narsist güçlü empatı hem korkuyor hem de hayranlık duyuyordu. Jung şöyle yazmıştı. Narsist için güçlü empat, ulaşamayacağı mükemmellik gibiydi. Peki siz nasıl güçlü empat olabilirsiniz? Jung'un yıllarca süren araştırması sonucu keşfettiği dönüşüm yöntemi şu adımlardan oluşuyor. İlk adım, kendi acınızla yüzleşmek. Jung şöyle derdi. Acınızı inkar etmeyin. Çünkü acı sizi güçlendiren ateştir. Jung hastalarına acılarını yazmalarını söylerdi. Her detayı, her duyguyu. Çünkü acıyı tanımak, ondan güç almaktır. İkinci adım, gerçekliğinize sonsuz güven duymak. Başkalarının size söylediği gerçekler değil, kendi deneyiminiz doğrudur.
Jung bu konuda şu egzersizi öneriyordu. Her gün kendinize şu soruyu sorun. Bugün kendi gerçekliğime güvendim mi, yoksa başkalarının söylediklerine mi inandım? Üçüncü adım, duygusal bağımsızlığınızı kazanmak. Mutluluğunuzu, değer duygunuzu, huzurunuzu hiç kimseye bağlamayın. Jung hastalarına şöyle derdi: Kendi içinizdeki huzuru bulun. Çünkü orası kimsenin dokunamayacağı kutsal alandır. Jung hastalarına şöyle derdi: Siz kimsenin kurbanı değilsiniz. Sadece gücünüzü henüz keşfetmemiş bir savaşçısınız. Bu hafta kendinize şu soruyu sorun. Hayatımda beni manipüle etmeye çalışan kim var ve ben buna nasıl tepki veriyorum? Jung'un keşfettiği gerçek şu: Güçlü empat olmak bir seçimdir. Ve bu seçimi yaptığınızda artık hiçbir narsist size dokunamaz. Eğer bu videoda anlattıklarımda kendinizi tanıdıysanız, yorumlara ben güçlü empat olmaya hazırım yazın. Bu videoyu hayatında narsist biriyle mücadele eden veya güçlü empat olmak isteyen biriyle paylaşın. Bir sonraki videomda Jung'un empatlar hakkındaki en korkunç keşfini anlatacağım. Neden bazı empatlar enerji vampirlerini kendilerine çekerler ve bu lanetli döngüden nasıl çıkabilirler? Kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü Jung'un daha birçok tehlikeli keşfini sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki boyutta görüşürüz.